Herkese merhabalar. Bugün Yuvacık Barajı'nın da üzerine kurulu olduğu Kirazdere'de balık popülasyonunun e, neler olduğunu görmek için e, bir çalışma yapacağız. E, serpmeyle ve germe ağ ile belli bölgelerde balık, yavru balıklar görüyoruz ama e, yavru oldukları için e, hangi cinsi olduklarını tam bilemiyorum. E, yetişkin balık yakalayabilirsek e, hangi cins balık olduğunu, hangi popülasyonun olduğunu göreceğiz. E, burada birkaç e, serpme açacağım. Bir noktaya da germe ağ gereceğim. Hadi bakalım neler çıkacak. Derede balık kalmamış.
Balık varsa burada vardır. Burada da yoksa sanmıyorum. Sadece yaprak çıktı.
Baba. Dur dur bekle.
Efendim herkese merhabalar. E, dün Kirazdere çayı'nda e, kışın baraj suları yükseldiği zaman kapakları açtılar ve birkaç ay boyunca su aktı. E, merak etmiştik, acaba barajdan aşağıya bir balık popülasyonu geldi mi? E, su sığ. Dün serpmeyle birkaç sefer e, birkaç yere atış yaptık. Yani bazı derin noktalara. E, hiç balık tutamadık. Yavru balık çok var, geziniyor ama e, büyük bir balık göremedik. Bir noktaya da e, germe ağ germiştik. Bir de o kontrol edelim bakalım balık var mı diye. E, yoksa derenin bu kısmında balık popülasyonu bitmiş demektir. Hem de şunu öğrenmiş olacağız. Baraj kapaklarından gelen sular ne kadar balık götürüyor onu görmüş olacağız. Gerdiğimiz yere ulaşmak için e, bir müddet yürümek zorundayız. Aracımızı bıraktığımız yerden e, yaklaşık beş yüz metre bir aşağı yürüdük. Çünkü öyle e, ağ derinliğine ulaşabileceğimiz bir alan yoktu. Yani dere böyle geliyor ama su sığ. İçerisinde yavru balık e, çok var. Ama hadi e, bizim bu tavalık diye tabir ettiğimiz e, büyüklükte bile yok. Ya onlar daha farklı yerlerde saklanıyorlar. İşte böyle ağaç altı, ağ gerdiğim yerde öyle bir noktada. Mesela bu aşağıda.
Yani eskiden böyle sığ suda bile e, balık oluyordu. Geçenlerde attığım videoda mesela bir turna balığı yakalanmıştı. O turna balığı daha derin olan bir yerde kalmış. Barajdan e, balık illa aşağıya kaçıyor. Bundan birkaç yıl önce iki iki buçuk metrelik bir yayın balığı yakalamışlardı. Şimdi aşağıda burası biraz derin. Orayı geçelim. Çekim yapacağım. Evet, ağın olduğu yere geldik. Ee, burada da çok su yok ama sanki ağın arka tarafı yukarı kalkmış. Evet, bir tane balık gördüm. Bir tane sazan. Devamında görülen bir şey yok. Burada bir sazan balığımız var. Oğlum bir Ahmet, sen telefonu al bir bakayım ben. Kaldırayım ben.
O da düşmesin.
Yok, çok sarılmış zaten. Çok dolanmış ya.
Yani aslında amacım popülasyona bakmaktı. Ee, balık çok dolanmış. Biraz yani dolanmış olsaydı ben balığı salacaktım. E, niyetim e, yakalamaktan yana değildi. Böyle güzel bir sazan var. E, artık ben böyle bir yerde bıyıklı diye bir balık umut ediyordum. Belki vardır diye. Bu derelerin eski bir balığıdır bıyıklı. Ama çıkmadı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim şimdi. E, efendim bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.